Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Ali ersin veliyurlah, veliyursun aliyurlah, Nur-u Nebisin, Kerem Ali'sin, Pirimiz Üstadımızsın, Keracı Bektaşi Velisin.
Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, erenlerin, evliyaların, gelmiş geçmiş 124 bin nebilerin, 90 bin Horasan pirlerinin, 80 bin Rum erenlerinin, 100 bin keremet sahiplerinin, 17 kemerbest efendilerimizin, 14 bin masum pakların yüzü suyu hürmetine, Ceddim Celal Abbas'ın, Mustafa Abdal'ın, Kaba Abdal'ın, Teslim Abdal'ın, Mürşid Abdal'ın, Ali Abdal'ın, Veli Abdal'ın, Hasan-ı El Müşteba'nın, Hüseyin'i Deşti Kerbela'nın, Fatıma Tüz Zehra'nın, Hatice Kübra'nın, Hayrı Nisa'nın yüzü suyu hürmetine kurban olduğum akşamlarımızı hayır eyle, hayırları fetheyle, şerleri def eyle, yüzümüzü ak öyle, gönlümüzü pak öyle. Kurban olduğum yürüdüğümüz Şah-ı Merdan Ali'nin yolu ola, durduğumuz dar Mansur darı ola, kurban olduğum Bozatlı Hızır carınıza yetişe. Nimeti celir, bereketi alir, şefaati Resul, inayet ali, immeti veli ola. Attı eksilmeye, taşa dökülmeye, yiyip yedirenin, pişirip getirenin, Hak Muhammed Ali işini, gücünü rast getiren. Dertlerinize deva ola, hastalarınıza şifa ola, borçlarınıza eda ola. Bu dünyada durak, ahirette burak ola. Yapana delil ola, yiyenlere helali hoş ola.
Hepini Allah.
Deryada, denizde, sahrada, darda, zolda, berde kalanların carına Şah Merdan Ali yetişe, sizlerin de carına Bozatlı Hızır yetişmiş ola.
Hepini al. Allah Allah.
Dil benden ola, nutuk iki cihan selveri, ahiri zaman peygamberi, gönüller sultanı, 18 bin alemin tek şefaatleri Hazreti Muhammed Mustafa'da ola. Kabulü de haktan ola. Hö canlar, hö!
Allah Allah. Allah kabul etsin.
Allah.